SS. Aa, güzel aldı Lee Sin. Oo, çok iyi oldu lan bu. <laughs> Red alması efsane oldu ya. Oyunu kazandık şu an. Oo, karşı red'i de alıyor Lee Sin. Bu çocuk iyi oynuyor ya. Yıllardır solo queue'da görüyorum. Tıklayamadım. <clears throat> Mancını kaçırdım ya. Nice. Flash'a gerek yoktu galiba ya. Yakındı adam bana. Neyse. Tier aldık, güzel oldu. Tilt olmuş bu. Aa! Of, ucu ucunu aldım var ya, kaçıyordu. Gözüktün bence. E'si yok. Aradan yemeyeyim. <laughs> Aradan yiyeceğim sandım ya. 1100 gold'u bekliyorum ya. O yüzden böyle dilencilik. Manam yok. Lütfen fight yapmasın ya. Neyse, onlar kazanır orayı galiba.
Of. Dedik sana fightlama diye ya. <clears throat> Güzel. Bravo takım. Bravo bravo bravo. Herald çıkıyor. Hala alışamadım ya. Gözüm mü açılmıyor, ne oluyor bilmiyorum ama şu an %100 veremiyorum. Zaten yayında %100 vermek imkansız da. Kled'in flash'ı yok, ultisi de yok. Bir plate alırım belki. Kulelere çok az vuruyor Ryze ya. Hep mana kastığımız için. Ay çok vurdum, tamam sakin ol. Spellleri yok hazır. Q'su var sadece. Base atalım, riske girmeyelim. Bot mod alayım. Teleportu daha kullanmadım. Kullanalım, güzel olsun. Hiç armor'um yok. Karşısı full AD neredeyse. Ama güzel de CC'leri var diyeceğim. Sadece Leona vermiş. Ama Leona tek başına tabii ki de yeter de artar. Direkt direkt go go go. Bayağı low adam. Drake'e girmeliyiz şu an. Girebilir. Çok hızlıyım. Okey. Çık çık. Ya abi kaybedeceğiz orayı ya. Aha. O fight zorunlu değildi tabii ki. Almak zorunda değildik de. Ya çok güçlü adam gücünü kullanmak istiyor. Mantıklı yani. Ne yapacağız? Belki Leon ölür. Nice. Güzel. Çok güzel.
Güzel pokladım bayağı. Nice. Bravo be. Uf. İkimiz fena bir ikili olduk. Phase rush'ım var ya. Bir şey olmaz herhalde. <clears throat> Baştan ne kadar anlaşamasak da. Ah Leona be. Ya Leona. Ah Yuumi, takımda Yuumi olması çok kötü işte ya. Karşı support roam atınca Yuumi roam atamıyor. Unuttuk Leona'yı. Fuck. Neyse güzeldi ya. Phase Rush'ın özelliği 3 saniye içinde miydi? 4 saniye içinde 3 atak yaparsan rakibine. Geliyorum. Leona. Ne satmayın beni. Alo. <clears throat> Ay Ezreal ultisi. Beni bir tur heal'lasa aslında. Fiora bir tık trolledi. Ultisi olabilir Kled'in. Ay geliyor. Teleport atsam daha iyiymiş ya bir yerlere. Aatrox top'ta. Nice Herald. Aha burayı yoktan. Koş be hero be, lanet olsun sana. Ah. Öldü. Ölme. Ölürseniz ikiniz de gidiyor. Aa. Exhaust olmasa ya da phase rush'ım olsa oradan çıkardık da beceremedik. Ben de TP atacağım. Geliyorum.
Ken solo. Öldürdü ya, ulti basmıyorum bile. Büyüyü salıyorum. Ah, alamadı. Hepsini çaldım zaten de. Abartma, abartma. Blue yoktur değil mi? Kesin yoktur. Baron baron. Kinda low mana. Ben midi tutacağım. Midi vermek istemiyorum. Benim kulem o. Az kaldı. Tam da manam bitti Blue'dan sonra. Lee Sin şımarık gaming. Ölmeyi hak etti ya bu sefer. Yapacak bir şey yok. Oha, canı çok doldu. Aşağı flash geliyor. Helal. O Q tutsa girerdi o Lee Sin. <laughs> Adam full limit deniyor. Doğru olanı da yapıyor zaten ya. Solo Q'de limit deneyeceğim de. Çok oyun kaybettiriyor. Hala botla geziyoruz ya. Birinci seviye bot. Ward'u yok. Buraya ward atmamıştır. Drake'i alalım. Bana geliyorlar. Geliyorlar. Gelmiyorlar. İzle izle. Şunu bir aradan çıkaralım. <clears throat> Gel çabuk gel ya. Neyse, Vayne geldi. Ha, midi almaya çıkmış o da. Ben bloklarım. Tam da Phase Rush açıldım daha.
<clears throat> Yuumi! <laughs> Öldün ama ya. Gelmiyorum. Ezreal geliyor. Aa. Yok mu? Buradan geçmeyecek ki. O canını fullemiş lan. Gördü zaten beni bence. Buraya Q deneyecektir. Uçta duralım. Aha. Aha. Exhaust ha. Lee Sin de full. Aha. KS'ye bekletiyor. Öleceğimi sandı galiba bir an. Chat.